Değerli izleyenler, bugün daldırmalarımıza bakım yapıyoruz. Kışın 4000 üzerinde daldırma yapmıştık. Tabii bu daldırmaların her tarafından şu şekilde filiz açtı. Daldırma olarak bağladığımız asmalarda da bu şekilde oldu. Şimdi buradaki bütün açmış filizleri koparmamız gerekiyor. Bunlar bayağı bir uzadı. Şu anda şöyle şunları alıyorum. Şurası da orman gibi olmuş bu arada. Bunları da temizlemem gerekiyor. Bu asmadan gelen anaç kol. Anaç kolu tertemiz yapmamız gerekiyor. Üzerinde ne kadar güzel üzüm olursa olsun eğer burayı temizlemezsek bu sefer şu asmamıza güç gitmiyor. Şu anda bu asmamız gayet güzel. Yukarı doğru da filizleri baya güzel ağdı. Seneye bundan rahatlıkla üzüm alacağız. Hatta bu sene ilk seneden iki salkım üzerinde de üzümü var. Bunları da alacağız inşallah. Şöyle altında olan üzümlü kollar var. Bunlara hiçbir şekilde acımıyoruz kesinlikle. Şöyle bütün hepsini koparamını gerçekleştiriyoruz. Evet. Şöyle tamamını koparıyoruz. Evet, şu anda asmamız mükemmel bir şekilde şu yukarıdaki 2-3 filize güç giderek asmamız seneye belki yani normal bir asma kadar, yani 20-30 salkıma kadar üzüm verir hale gelecek. Bir sene içerisinde daldırmalar bu şekilde üzüm verir hale gelmiş oluyor yeni üzüm fidanları. Normalde ise eğer daldırma yöntemiyle bu bağı yenilemesek, yeni bir şekilde sıfırdan köklü çıbık bile diksek en az 3 sene içerisinde üzüm almaya başlayabiliyoruz. O da 3. senede az bir üzüm alıyoruz. Ama bu sayede ikinci senede güçlü bir şekilde üzüm almış oluyoruz. Ve hiçbir şekilde daldırmada şu bölgelerinde filizleri bırakmıyoruz. Eğer bırakırsak bu güç yukarıdaki filizleri beslemeyecektir. Beslemeyeceği için asma gelişemeyecek. Bize seneye bırakacağımız çubukların gelişmiş olması gerekiyor, pişkin olması gerekiyor. O yüzden bunu ihmal etmiyoruz. Şimdi yakın çekimde diğer daldırma çubuklarını nasıl yapıyorum bunları göstermek istiyorum. Değerli izleyenler, burada yine bir daldırma çubuğum var. Şöyle anaç asmada filizler çok güzel bir şekilde, güçlü bir şekilde gelişmiş. Şöyle göstermek istiyorum. Bayağı üzeri 1 metrenin üzerinde filizler oluşmuş. Asıl bizim daldırmamızda ise gelişim gerçekleşmemiş. Yani bir karış filizler anca var. Şöyle. Güç şu anda buralarda. Bu güçleri giden kolları tamamını koparıyorum bu şekilde. Şu anda şöyle büyük olan filizleri hepsini kopardım. Benim artık şu asmamın gelişmesi gerekiyor. Gücün buna gitmesi gerekiyor. Bu şekilde kopardığımızda bütün güç şuradaki asmaya gitmiş olacak. Bunun da altındaki yerlerini tertemiz yapmamız gerekiyor.
Şu şekilde sadece üstteki filizleri bırakacağız. Bunlar şimdi güçlenerek artık seneye bırakacağımız çubukları oluşturmuş olacak. Şöyle altında bu şekilde hiçbir şekilde filiz bırakmıyoruz. Şu anaç asmadan gelen kolların tamamını da yolumunu gerçekleştiriyoruz. Değerli izleyenler, şimdi de başka bir daldırma çubuğunun oradayız. Altta çok güzel üzümler var şu şekilde. Kesinlikle üzüme aldanmıyoruz. Bunları tamamını koparımını gerçekleştiriyoruz. Şurada altta yine bir daha güzel bir üzüm var. Bunu da kesinlikle acımıyoruz. Bu şekilde yolumunu gerçekleştirmemiz gerekiyor. Yani şu yeni asmamızda belli seviyeye kadar, mesela ben hortumu baz alıyorum. Hortumun üstündeki filizleri bırakıyorum 3 tane. Geri kalan altında ne kadar güzel üzümlü de olsa şunun gibi hiçbir şekilde acımıyoruz. Çok güzel bir şekilde şöyle koparımını gerçekleştirdikten sonra şurada bir tane kaldı. Anaç koldan gelen yerde. Evet. Şu anda daldırmamızda şöyle 1, 2, 3, 4 tane filizim kaldı. Ben artık seneye bunlar geliştiğinde bu asmamdan 4 tane üzüm çubuğu bırakabileceğim. Bu benim için yeterli. Çünkü bu güçlü bir asma. Güçlü bir asma olduğu için fazla bıraktım. Eğer zayıf bir asma olursa bu filizlerden 2 tane bırakmam yeterli. Güçlü olması da şu şekilde ikinci teli dahil açmış filizler. Böyle olan asmalar güçlü asmalar oluyor. Şöyle anaçtan gelen çubuğu da tertemiz yaptım. Bu da anaçtan gelen çubuğum. Şu üzüm asmamı da belli seviyeye kadar, yani 50-60 santime kadar tamamını yolumunu gerçekleştirdim. Üstünde de 4 tane anaç filiz bıraktım. Değerli izleyenler, şimdi de dağılmış olan bir daldırmam var. Bunu da şu anda toplamasını gerçekleştiriyoruz. Bunu bu şekilde toplayıp bağlamazsak traktör içinde işçilik yaparken traktör izini de bulmuştu şöyle. Kırma durumu olabiliyor. Şu anda kamışımızı şu şekilde bağlayacağız ve yukarı doğru ağmasını sağlayacağız. Şöyle top gibi şu anda bağlamasını gerçekleştiriyoruz. Bunlar seneye bırakacağımız üzüm çubuklarını oluşturacak bir anlamda. Arkasından gelen şu üzümlü gözlerin hepsini anaçtaki koparımını gerçekleştiriyoruz. Çünkü asıl bizim şu anaç seneye üzüm çubuğu olacak çubuklarımızın da gelişimini sağlamış olacağız. Evet, bağladık. Etraftan zarar görmesinin de önüne geçmiş olduk. Altta mesela şöyle küçük bir tane filizimiz kalmış. Onu da koparımını gerçekleştirdim şimdi.
Evet, buradaki asmamız da bu şekilde. Şöyle biraz daha uzaktan çekip net nasıl bir şey yaptığımızı göstermek istiyorum. Top gibi güzelce bağladım. Etraftan hiçbir şekilde zarar görmeyecek ve çok güzel gelişimini sürdürmüş olacak. Yine bir başka daldırma çubuğumuz. Bu biraz daha kısaymış. Bu kısa olduğu için tek bir tane filizimizi yukarı ağdırımını gerçekleştiriyoruz. Buradaki yan paladızlardan, yani bu filizleri kesinlikle koparmıyoruz. Özellikle bu bizim hortumumuz 50-60 santim yukarıda. Bunun üstündeki yan paladızlar bizim seneye oluşturacağımız üzüm çubuklarını oluşturacak. Bırakacağımız üzüm çubuklarını oluşturacak. O yüzden biz buradan sonrasını hiçbir şekilde yolumunu gerçekleşmeyeceğiz. Tek bir filiz üzerinden tele ağdırılması sağlanmış olacak. Yine bu taraftaki anaçtan gelen tüm filizleri de bu şekilde kopardığımızda beslenmesi daha güzel olmuş olacak bu üzüm asmamızın. Evet, şimdi bir başka şeyimize bakalım, daldırmamıza. Bu da yerden 4 parmak uzunluğunda bırakılmış bir daldırmamızdı. Bu daldırmamız da şu anda çok güçlü bir şekilde gelişiyor. Bu büyüdükçe bunun bağlamasına devam edeceğiz. Şimdi ortasından bir kere bağladık. İlerleyen süreçte şuradan bağlayacağız. Daha sonraki süreçte bağlayarak bunun tele ağmasını sağlamış olacağız. Ve arkasındaki şu filizlerin de koparımını sağlayarak, anaçtan gelen çubuğun üzerindeki filizleri koparımını sağlayarak bu asmamın, üzüm asmamın daha da güçlenmesini sağlamış olacağım. Evet değerli izleyenler, şurada yine şöyle tam 3 asma ileriden gelen bir daldırma kolum var. Bunun üzerindeki tüm filizler şu anda yolundu. Bazılarını daha önce yolmuştum. Şu anda bunun altı da yolduk, şu şekilde temizledik. Sadece üstteki kolların tamamını bıraktık. Üzerinde bazı güçlü asmalar bunun gibi olduğunda 4-5 tane filizi birden bırakımını gerçekleştiriyoruz. Bunlar şu anda telin üzerine kadar ağmış durumda. Bu bizim için yeterli. Şu anda bu gelişmiş bir asma. Özellikle üzerinde de üzümümüz de var şu şekilde. Bu sene üzüm de verecektir. 2-3 salkım üzümü de var. Yani ilk seneden üzümünü de almış olacağız. Evet. Yine aynı şekilde bir tane asmam. Bunda da aynı şekilde filizim çok güçlü bir şekilde geliyor. Bu sene yaptığımız yeni bir daldırma çubuğu. Yeni olduğunu da size göstermek istiyorum şu şekilde. Evet. Buradan besleniyor. Anaç kolumuzun şunu almak istiyorum özellikle. Çünkü çok aşağıda kalmış. Evet, buradan sonra büyüyen bütün filizler bizim seneye üzüm çubuklarımızı oluşturmuş olacak.
Evet değerli izleyenler, bu şekilde bakımlarını yapmazsak daldırmalarımız gelişimini sürdüremiyor. Ben size burada şimdi bir ayrıntıyı göstermek istiyorum. Buradaki daldırmamdaki üzüm çubuğu biraz zayıf. Zayıf olduğu için ilerleyen süreçte rüzgar bunu kırma durumu oluşturabiliyor. O yüzden biz şu anda bunu yanında bir tane yedeğini bıraktık filizin. Eğer bu kırılırsa bununla bağlayarak devam edeceğiz. Şu anda biraz uzadığı için şurasından bir kere bağladık. Biraz daha uzadığında şu bölgeden bir daha bağlamasını gerçekleştireceğiz. Ve artık tele ağdırılmış olmuş olacak. Evet. Büyüdükçe yani bunların birkaç sefer yaz ayı içerisinde bu şekilde bakımlarını gerçekleştirmemiz gerekiyor. Bu sayede asmamız düzgün bir şekilde tele doğru ağımı gerçekleşerek seneye üzüm almamızı sağlayacak. Yine aynı şekilde bir tane üzüm asmamız. Ben üst tarafından şuraların güçlenmesini istiyorum. O yüzden şu alttan gelen filizleri koparımını gerçekleştiriyorum. Evet, şu anda bu alttan gelen filizler koparıldığı için üstteki güç giderek seneye üzüm çubuğumu sağlam gelmesini sağlamış olacak. Yine aynı şekilde anaçtan gelen tüm gözleri de koparımını gerçekleştirdim. Bunlara eğer acımazsak, yani bunlardan bu sene üzüm alalım dersek bu asma hiçbir şekilde gelişmeyecektir. Değerli izleyenler, geçen seneden bırakılmış bir tane daldırmam var bunun yanında. Bu geçen senenin daldırması bir sene büyümüş, gelişimini az sürdürmüş. Bu sene çok güzel bir şekilde, güçlü bir şekilde gelmiş. Bu sene bunun üzümü yok. Kimi asmalar bazen üzüm vermeyebilir. Bu da o asmalardan. Ama önemli değil. Seneye daha güçlü üzüm verecektir. Değerli izleyenler, bu şekilde bağın içinde her bir sırasından gezerek kışın yaptığımız bu daldırmaların bakımlarını gerçekleştiriyoruz. Büyük ihtimal iki sefer daha bu bağlarda dolaşarak bu daldırmaların bakımını gerçekleştirdikten sonra işimiz tamamlanmış olacak. Biz şu anda ilk defa bakımlarını yapıyoruz. Şu anda mesela şurada bir tane daha daldırma filizim var. Bunların da altından gelen birkaç göz var. Bunları koparmadık. Şu gelişimini sürdürdüğünde alttaki filizleri de koparımını gerçekleştireceğiz. Yani bir sonraki seferde gezerken bu zaten biraz da sırınsaklaşacaktır. Şu anda biraz daha kırılgan bir yapısı var. Sırınsaklaştığında koparması zor oluyor. Hatta asılarak bile koparmaya çalışıyoruz, kopmuyor. Bunları da makasla kesimini gerçekleştiriyoruz o zaman. Şimdi bu filizimiz büyüdükçe bunu da yukarı doğru bağlayarak bakımını yaparak tele ağdırılmasını sağlayacağız. Değerli izleyenler, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.